Bunlar ateist.
Gerekiyor. Peki son bölümümüz karanlık dosyamız. Bugünkü karanlık dosyamızın konusu biraz önce de bahsettiğimiz gibi VATİKAN'IN GÜNAHLARI. Ee, bu konuda neler söyleyeceğini merakla bekliyorum.
Aslında hemen şunu söyleyeyim. Vatikan'ın gittiği yoldan altı yüz yıl geriden işte İslamcı, e, radikal kökten dinci teröristler geliyor. Daha çok İslam'ı referans alarak gidiyor. Aynı şeyleri yapıyorlar hemen hemen. Bir farkla e, bu sefer yüzer gezer bir şekilde. Hani belli bir merkezden değil. Vatikan dediğimiz hikaye aslında İsa'nın, e, İsa peygamberin ortaya attığı dinin tümüyle karşısında olan bir kurum. Biliyorsun aslında kaya. İsa'nın önerdiği ibadet sistemi kaya. Kayanın üstüne çık, yakar. Dua et. Orada bir araya gelelim. Yoksulluğu teşvik eden bir şey. Ama e, Bizans çökerken, Bizans çökmeden önce pardon, bunun kullanışlı olabileceğini ve başına bela olmaması için nasıl kendine çevirebileceğini düşünerek İznik Konsülü'nü düzenleyen e, o zaman imparatoru, oradaki Hristiyanlarla anlaşarak paganizmin belli şeylerini de ekleyerek işte bu kilise hikayesini ortaya çıkartıyor. Kilise hikayesinin gelişimi de Vatikan olarak gerçekleşiyor. Vatikan dediğimiz işte yoksulluğun tam karşısında, altınlar içinde,
Evet.
askerleriyle, ittifaklarıyla, halk düşmanlığıyla büyüyor, büyüyor. Sadece Avrupa yetmiyor. Kızılderili katliamı, özellikle Güney Amerika'daki Kızılderili katliamının, yerlilerin katliamının baş müsebbibi, Afrika'daki köleciliğin ortaya çıkmasının baş müsebbibi, oradaki katliamların baş müsebbibi, Haçlı seferlerinin, yani hem Hristiyanların hem Müslümanların kırılmasının sebebi olan Haçlı seferlerinin baş müsebbibi, hepsi ve hepsi işte bunlar. Yetmiyor. Ee, bu işgalci güçlerin başını çeken tapınak şövalyeleri dediğimiz o garip, hani üstte bin bir hikaye anlatılan grubu yok eden kim? Güzel Philip denen Fransız kralıyla Papa. Ne için? Çok borç birikti. Bunları halledelim de üstüne konu kalanını da hem borcumuzu silelim hem ellerinde ne varsa al, alalım diye. Bunu yapan bunlar.
Katarları örnek ya da Bogomilleri, Bulgar Kilisesi'ni, Bosna Kilisesi'ni, bunları sapkın olarak ilan ettikleri tüm Hristiyanları kiliselerinde kapatıp yakanlar bunlar. Şifacı kadınları cadı diye yakanlar bunlar. Engizisyon denen iğrençliğin temeli bunlar. Ya unutmayalım, şöyle bir şey var. Öyle bir mikrop ki bu. En son cadı ne zaman yakıldı biliyor musun? Tahmin et.
bin iki yüz bin üç yüzlerde falan herhalde.
Ha.
Daha mı, daha mı yakın bir tarih?
bin sekiz yüz. bin sekiz yüzde ve Almanya'da en son yakılan cadı.
Gerçekten.
Salem bin iki yüz mü?
Değil.
Değil.
Yani şöyle bir durum var. Sadece insanlara değil, kedilere bile musallat olmuşlar.
Tabii. Vebanın sebebi.
Ee, kara veba, evet, sebebi olarak gösterilen bir kurumdan bahsediyoruz. Peki, e, şu andaki
Ay tedavi eden hekimleri öldürenler de bunlar.
peki şu andaki
Allah'ın işine karışıyorsun diye.
şimdiki Papa'nın bu ılımlı açılımlarına, ılımlı adımlarına nasıl yaklaşmamız gerekiyor? Nasıl bakmamız gerekiyor?
E şimdi Avrupa'da sekülerizmin ve deizmin ve ateizmin geldiği boyutu düşününce artık kimse kolay kolay geçmişteki efsanevi şeylere inanmıyor. Cennet cehennemin de hani burada olduğu işte sekülerleştirmek zorunda dinini ki var olabilsin. Yoksa boş kiliseler, kapanan kiliseler vesaire diye gidiyor. Ha şimdi hala Latin Amerika'da güçlü olabilir ama artık Avrupa'da çok esamesi de okunmayacak hale geldi. Akdeniz'i saymıyorum ama Orta Avrupa, Batı Avrupa ve Kuzey Avrupa'da artık hiçbir kıymeti harbiyesi yok. Hani diyeceksin ki zaten bir bölümü Protestan, Protestan Kilisesi de aynı durumda. Anglikan Kilisesi de aynı durumda. Ama asıl Katolik Kilisesi artık kendini bu tip, ne diyelim buna, postmodern papalarla durumu idare etmeye çalışacak. Ha zaten şeyde bir sol damarı var ya kilisenin e, Latin Amerika'da, orada idare edebilir böyle zaten. Yoksullara yardım, işte dikta, faşist diktatörlüklere karşı halkın yanında yer almayı akıl edebilmiş tipler falan var. Belki orada biraz daha süresi var. Ama yani e, başta Katoliklik ve Protestanlık olmak üzere bunlar geriliyor. Ortodoksluk zaten bambaşka bir hikaye, siyasi sebeplerle çıkmış hikaye. Oradaki durumda hani belki sosyalist bloğun yıkılmasından sonra bir tık attı. Şimdi tekrar böyle gitmeye başlayacak. O yüzden reform yapmak zorunda. Reformu da bu şekilde yapmaya çalışıyor. Yani biraz daha ayağı yere basacak.
Vatikan Bankası'ndaki yolsuzlukları kontrol edecek biraz daha. O kadar olmasın diyecek. Mafyozi işleri biraz daha hani bu kadar açığa çıkmadan yapalım diyecek. Kardinal, kardinallere bir şey verecek, ayar verecek. Öyle öyle gidecek. Nereye kadar? E işte herhalde iki bin elli iki bin altmışta iyice zayıflamış olur. iki bin yüzde artık iki bin yüzde bunlar müzelik olur.
Evet, birkaç on yıl daha. Aynen. Büyük bir ihtimal. Göremeyeceğiz ama e, buradan baktığımız zaman en azından geleceğin daha parlak olduğu görünüyor bizim için.
Bu Papa akıllı. Bu Papa akıllı.
Hı hı.
Mesela şey de Jean Paul, ikinci Jean Paul'u hatırlıyorsun değil mi? Hani Ağacan'ın.
Evet, evet. Evet.
Onun nasıl bir kötülük yumağı olduğu, Polonya'daki Solidarnoş'tan tut, C I A ile, C I A ile ilişkileri, İtalya'daki bağlantıları vesaire, nasıl bir mafya lideri olduğunu aslında öldükten sonra, halbuki ne sevimli görünüyordu değil mi?
Hı hı.
Bunların en sevimlisi bile, hani ne derler, katran şeker vardır ya,
Katranı kaynatsan olur.
bu kadar olur yani, hani yok olmaz bundan bu kadar olur yani, hani çok da şey yapmayalım, mecbur olduğu için bu noktada bunlar.
Bunlar ateist.